Evet, bugün cimnastik dersiyle beraber sizlerleyiz. Cimnastiğin en temel hareketleri hayvan yürüyüşlerini yapacağız sırayla. Şimdi kapalı bacak ayı yürüyüşüyle birinci grup başlasın. Dizler gergin, topuklarımız yere değiyor. Ellerimize bakarak ilerliyoruz bu harekette. Evet, ikinci grup başla. Olabildiğince dizleri gergin tutuyoruz. Ellerimize bakıyoruz. Hızlı bir şekilde değil, yavaş yavaş ilerliyoruz. Bekle. Evet, şimdi üçüncü grup. Koy elleri, başla yavaş yavaş, acele etmeden. Topuklarımızı yere değdirmeye çalışıyoruz. Dördüncü grup başla bakalım. Kapalı bacak ayı yürüyüşü.
Ben, ben böyle gidersem yapamayacağım. Aa, hocam. Hocam, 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 hocam.
Bravo.
Sınava geri git.
Evet, yapanlar yerine geçiyor. Şimdi açık bacak ayı yürüyüşü yapıyoruz. Aç ayakları. Dizler gergin, elleri koy yere. Yürüyoruz.
Ay, neden ben ikinci oldum?
Dizler gergin, yine bakışlar ellerde.
Bakışlar yere olmuş.
Evet, ikinci grup başla. Dizler gergin.
Şimdi ben
Üçüncü grup başla.
hayır gideyim.
Avokado çoraplı. <laughs> Evet, dördüncü grup başla.
Uy. Yarım saat bakışlarım kaldı. Ben
Evet, yapanlar yerlerine geçiyor.
Geçiyor.
Şimdi ayaklar açık. Eller kaçıyor, ayaklar kovalıyor. Dizler gergin, yine ellerine bakıyorsun. Yavaş yavaş yapıyoruz. Omuzlara yük binsin, dizler gergin. İki, başla. Dizler gergin.
Yok oldu. Evet. Başlayayım mı?
Üç, başla. Dizler gergin, dizler gergin. Acele etmiyoruz, devam ediyoruz.
Dört, başla.
Ben
Şimdi tavşan hareketi. Ayaklar kapalı. Koy elleri yere. Topuklar popoya. Düşmeden. Büyük yapma, küçük küçük. Evet.
Şuna oturursam düşerim.
Bravo. İki, başlıyorsun. Güzel, devam.
Nasıl oluyor?
Tam çömeliyoruz Zeynep.
Hayır. Bak hangi? Başlayayım.
Başla.
Başladım.
Yavaş yavaş, acele etmeden, ayaklar kapalı, ayaklar kapalı.
Kapalı mı?
Kapalı ayaklar. Önündekine dikkat ediyorsun. Fazla yaklaşmıyoruz. Bu güzel ama ayaklar kapalı olsun. Hayır, topal köpek yapmıyorsun. Güzel yap.
Üstüm çıkmış, söylesin.
Başla bakalım dört numara. Evet, devam. Evet, bu şekilde topal köpek yapmıyoruz tavşanda. Değil mi?
Tavşan köpeğe döner.
Tavşan ya- tavşan yapıyoruz. Şöyle salonumuzu göstereyim sizlere.
Şimdi acaba olmuştu.
Evet, şimdi düşmeden topal köpek yapacağız. iki, iki, üç ve dörtler biraz geriye gitsin.
İki, üç.
Evet, topal köpek başla. Ayakları yaklaştırma. Güzel bir topal köpek istiyorum birinci grup. Ayşe biraz daha yukarıya. Sık parmak uçlarını. iki, başla. üç numara arkaya.
Yapıyorum.
Düşmeden vücut hakimiyetini sağlıyoruz. Evet, güzel.
Değil mi?
Çok iyi Zeynep.
İnşallah
Bravo. Dört, başla.
zaten
Şımarmadan yapıyoruz, haydi. Küçük küçük, evet.
ben bir düştüm hepsini.
Güzeldi, devam.
Kime gidiyoruz?
Dört. Ne haber? Başla.
Tuvalete gidebilir miyim? Tamam, biraz daha ilerleyelim. Ama benim korkum yok. Onu bekler.
Evet, tırtılı yapacağız. Ayağını kaldır, indir, it.
Nasıl yani?
Başla. Kim hatırlıyor?
Anlayamıyorum.
Göster bakalım Zeynep. Uzat ayaklarını. Ayakları kaldır. İndir, uzat. Evet, iyice kaldır. Kaldır, indir, it. Bir, başla. Gördü herkes değil mi? Başlayın bakalım birinci grup. Kaldır, indir, uzat.
Ha, bunu. Tamam. Şimdi böyle. Ben başladım.
Hayır, yerine ben başla demedim. Bir de dizler gergin olacak.
Gergin.
Evet, sık parmak uçlarını. Koy elleri yere.
Koydum.
Kaldır, indir, it.
Kaldı. İndirdim.
Devam.
Ben yaptım. Tamam. Bu kadar da değilmiş.
İyice kaldır. Evet. Dört numara başlıyor. Yerimize geçtik.
Geçtik.
Kocaman bir el salla bakalım. Görüşürüz.